Selamlar limon sevenler ve de lemon box sevenler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Demeden önce bugün çok üzgünüm çünkü bir video yaptım. Baksanıza şey salon sekiz biti aldım. Sonra sekiz biti bin kupa yaptık. Emze de bin kupa yaptık. Ancak maalesef ee, bir de Primo'yu da biraz kastık. Ama maalesef olmadı, yapamadık. Yani video kaydedilmemiş. Ya kaydedilmiş de ses yok. Sıkıntı orada. Şimdi bugün kostüm partisi yapıyoruz. Evet. Şimdi buradan Gold Neko B. Öncelikle bu kostümü almayacağım. En sonunu alacağım. Şimdi Beach Brock, bunu alalım. Sahil Brock, ne adı neyse artık. Öncelikle şimdi bu Brock'umuzu deneyelim. Nerede Brock? Brock. Uy. Kaç tane kostüm olmuş? bir, iki, üç, dört. dört adet kostüm var. Şimdi Beach Brock karşınızda. Şimdi ben bununla maç atarsam yüksek ihtimalle kupa düşeceğim. Bakın dedim size. Çok da düşmek istemiyorum. Ama bir maç kazanacağım. Aha, kazandık. Ee, evet gördüğünüz gibi. Ee, Michael kostüm birazdan. Şimdi Sally Leon'u alalım. Vırr diye döndü. Sonra Choco Piper'ı alalım. Abi taş yetmeyecek bence. Yetti mi? Yetmedi. Lan yüz yirmi. Tamam, bir tane de otuz taşlık alalım. Evet, şu an hepsini aldık. Şimdi öncelikle neyi deniyoruz? Sally Leon. Şimdi Leon'umuz bin kupa değil, o yüzden bir maç atabiliriz. Bir sorun olmaz. Bir maç solo atalım. beş maç. iki, bir, sıfır. Evet. Bu kadar yeterli. Çok atmak istemiyorum maç. Çünkü kupa kaybede. Yani çok, yani çünkü bunu bin yapacağız. bin ya, anladınız ya. Üf. Şimdi bur şuradan başka ne kostüm almıştık? Choco Piper almıştık. Choco. Choco nerede? Piper nerede? Heh, Piper şurada. Ve Choco Piper karşınızda. Şimdi bir maçta şöyle solo atalım Piper'ımızla. Ve yirmi bir kupa geldi. Güzel.
Ee, sonra Piper'dan sonra ne almıştık? Heh, Mike'ı almıştık. Mike bin kupa. Bir kupa kaybedersek acayip mega üzülürüm. O yüzden Mike'la pek yani hadi lan riske girdim lan. Yes be, işte bu on kupa. Güzel. Evet. Şimdi son olarak en önemli kostümlerden biri olan Bea'nin Gold Neko Bea kostümü. Şu şekilde sola girelim. Solo. Sonra kaç kupa geldi? on yedi kupa. E işte idare eder. Az kupa geldi ya. Bir, bir maç daha atayım. Hatta beş rütbe olsun. Bir maç daha. Bir Allah'tan yanlışlıkla bir maç daha attık. Tamam, yeterli, yedi rütbe oldu. Ee, nereye kadar? Evet. Şimdi tüm kostümleri aldık. Kostüm partimiz bitti. Kostüm partimiz sonlanmıştır. Demeden dedikten sonra bu videomuzun da sonuna şaka yapıyorum. Niye sonuna gelelim ki? Bu, tabii ki Primo'yu bin kupa yapacağız dostum. Sonra videoyu kapatacağım, tamam mı? İşte bak biz de böyle bir delikanlıyız. Hadi be. sekiz yüz elli kupa olsaydı güzel olurdu. sekiz yüz kupa mı alıyor? Lan reklam. Hayır. Hayır hayır hayır. Bak. Sıfır kupa maga be. Üf ya. Abi. La ilahe. Bu arada ben normalde video atacaktım. Atamadım abi. Çünkü ben benim canlı derslerim var. Ve ben canlı derslere girince internet bizim çöküyor. Zaten o yüzden o video olmadı, tutmadı sanırım. Yani o yüzden bir gündür video gelmiyor. Ben normalde dün atacağım. İki gündür hatta sanırım gelmiyor. Çok üzgünüm yani. O kupa düştük biraz, evet. Bu kötü oldu dostum. Hadi be, kupa düşmeyelim. Yes be. Kaç? on dört kupa. Güzel. Victor. Oh yeah. Hadi be, bin kupa yapalım, yapalım be. Bu videonun ama on dakika olması lazım. Ben bu videoyu. Ya bir, bir de video çektim. Ya yirmi dakikalık bir videoydu yani. Ve salon sekiz biti de aldık. Salon Ember diye gözüken sekiz biti.
Şimdi sıra Barley'de mi? Abi Barley'e kupa bile kasılmaz biliyor musunuz mu? Şu kostümü güzel. Şimdi video uzasın diye bin kupa yapmaya çalışıyorum. Ve evet, yirmi bin kupaya ayrı bugün iki video gelecek. bin kupaya özel bir, pardon bin diyorum. iki bin kupa, ben yirmi bin kupaya özel has bir video gelecek. Yani on beş bin kupadan başlamışız. Biriktirdik, biriktirdik, yirmi bine geldik. Sonra bir karakteri daha bin yaptığımızda buraya, buraya, oha buraya lan buraya, oha buraya, buraya. otuz bin kupa oluruz lan herhalde. Bu sezon otuz bin olamayız ya da vallahi bilmiyorum. Bilmem ama. Bu arada bayağı güzel olacak gibi gözüküyor bu sezon. Yani bir dahaki sezona bu sezon olmaz artık yani. dört gün kalmış altı üstü. Bir hafta falan kalmış. O yüzden olmaz. Şimdi kaç karakterimiz e, bin kupa? üç, üç, altı, dokuz, on iki, on üç. on üç karakterimiz. Hmm. on üç karakter he. Yani on üç bin kupa. Ama niye böyle bu? He. Tamam, bir de bunlar var. Bunları da sayalım. Ben bunları eskiden bin kupa yaptım. Sonra bu sezon bitti, bunlar düştü. Ee, on üç, on üçteydik. on üç, o, on üç Squeak de var. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yani toplam yirmi, yirmi bin kupa alıyoruz lan zaten. Aynen. Şimdi o sezon bitmeseydi biz şu an yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi üç bin kupalarda falandık. Evet, şu an bulunduğumuz kupa sayısı on beş bin. Az bence biraz ya. Gerçekten biraz az. Bu az olmasının nedenini bilmiyorum. Şimdi bu arada dünya birincisi kaç kupa lan? Abi biz, biz eksilerdeyiz yani. Ama yani elli bin kupa olursak başarabiliriz anca. Tabii elli bin kupa olmak da öyle çerez iş değil ha. Onu diyeyim size. Abi dünya sonuncusu bile kırk yedi bin kupa ya. Düşünebiliyor musunuz? Biz kırk yedi bin kupa nasıl olacak ya? Ama merak etmeyin ya, yaparız. De ama şu gelmesi lazım. Gerçekten bakın mesela Ledboards, mesela Benji Pro Y T. Örnek. Bu arada ben şu adımı değiştireceğim. Ve adımı Mero Lemon Box Box Y T yapacağım. Evet. Evet, böyle. Artık adımız böyle abi. Çok güzel bir adımız var. Şu şekilde rengini de ne yapalım? Ben beyaz renk severim ya. Ya da beyaz değil de kırmızı yok.
Şu kalsın ya. Yeşil kalsın bu. Evet, çok güzel durdu. <clears throat> Şimdi şöyle buradan let's go. Devam. Savaş topu. Artık savaş topu gireceğiz. Yeah. Yeah boy. Allah be. Nasıl kupa kaybettik lan bu kupada? Ha? Noob muyuz lan? Ha? Biz yirmi bir biz yirmi bin kupayız oğlum. yirmi bin kupayız ve Barley'i bir kez bile oynamamışız. Max'i de. Aynı zamanda Crow'u da. Bu arada bir planım var. Tüm efsanevileri bin kupa yapmak. Tüm efsanevileri bence bin kupa yapmak güzel. Bu arada Amber de la Vega geliyor. Birkaç gün sonra. Onun da videosunu çekerim. O yüzden video dışında şey yaparız. Ee, ben video dışında reklam izleyip taş alırım şuradan. Reklam izleyip taş alırım. Sonra şey yaparız abi. Amber de la Vega'yla da bir video çekeriz. O yüzden Amber'ı bin kupa yapmayacağım. Amber'ı o videoda bin kupa yapacağız. Yani şu an yapacağımız bin kupa karakterleri sıralayayım. Spike, Crow, Leon, Sandy, o kadar. Ya da bilmiyorum. Gale, Surge, Colette, Lou, Colonel Ruffs. Onları da yapabilirim. Tam olarak bilmiyorum. Ama onlar efsanevi sayılmıyor. Sadece geldikleri sezonda efsanevi sayılıyor. Yani enderliklere düştüğü için bence onlar sayılmaz. Bu arada oğlum bakın like atmıyorsunuz lan aboneden kaç gündür. Yani ben güzel güzel cici cici videolar atıyorum. Ama siz ne yapıyorsunuz ya? Ee, evet şu an kasmamamız <laughs> gerekiyor daha fazla. Yoksa yirmi bin kupa olacağız çünkü. yirmi bin kupayı bu akşam videosuna saklayacağım çünkü yirmi bin kupayı. Hadi Allah, karakter falan kasmıyorum. Biraz kutu açalım. Evet, biraz da kutu açılımı olsun. Belki aksi çıkar. Aha çıktı. Fidget Spinner. Doğru okuyamadım sanırım. Oh, altında gelsin. on bin altın olsa çok ama çok büyük olur biliyor musunuz? Yani on bin altın. Bence bir, yani bir karakterin maxlamaya yetiyor zaten, o kesin de. İşte hayır bir de yani bu arada bizim dükkana niye hiç yıldız gücü gelmiyor lan? Hiç gelmiyor ya yıldız gücü. Çok nadir geliyor yani. Geliyor ama gelmiyor yıldız güçleri, öyle diyeyim size. Neden bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok ya. Hiç gram yok ya. Gram yok. Yani böyle gram yok.
Bir maç daha atıyorum yani bir maçta yirmi bin kupa olamayız herhalde. Oo, şu an olabiliriz işte yirmi bin kupa. O yüzden kasmayacağım. yirmi bin kupa özel videomuz var. Aynı zamanda Bali'de otuz bin kupa yaparız. Aynen. Üf ya, çok iyi video konusu buluyorum ya. Yemin ederim ya. Ha ha. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu arada video kaç dakika olmuş? Bakayım. Hmm, on iki dakika. Bu bize yeter de artar. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın limon sevenler. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.